Zero. Sıfır. Zero. Sıfır. Uno, bir. Uno, bir. Dos. İki. Dos. İki. Tres, üç. Üç. Cuatro, 4 4 4 4 cinco 5 cinco beijo seis 6 seis Altı. Siete. Yede. Siete. Yede. Ocho. Sekiz, ocho. Sekiz, nueve. Docus. Nueve. Docus. Diez. On, 10, 11, 11, 11, 11, 12, 12, 12, 12, 12 13, 13, 13